Kim yaptı sana bunu? İsim ver.
Sen nereden çıktın ya?
Seni merak ettim, geldim. Kim yaptı sana bunu? Bana isim ver.
Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Doğduğuna pişman edeceğim. Akan her damla gözyaşının hesabını tek tek soracağım.
Bahse girerim yapamaz. Babam Kerem. Babam.
Elimi kolumu bağladım benim. Gücümün yetemeyeceği tek adam.
Benim de
Ne oldu anlatsana.
anlatacak bir şey yok.
Öyle deme, öyle niye diyorsun İpek? Ya sen benim kıymetlimsin. Ben sana kıyamam ki. İpek, ben seni çok seviyorum.
Ya. Allah aşkına ya. Sevmeyin beni. Sevilmek için ödediğim bedellerden yoruldum ben artık. Güvenmek isterken yere çakılmaktan çok sıkıldım. İnandırmayın beni. Ben iyiyim. Herkese uzak, herkese mesafeli iyiyim ben. Ne kadar uzak durursanız o kadar az kırarsınız. Sen de rahat bırak beni. Üzerime yama cümlelerini. Benim yürüdüğüm her yolun sonu uçuruma çıkıyor. En kötüsü de ne biliyor musun? Düşmeme bile kimse izin vermiyor. Güçlü olmaya çalışan hep ben oluyorum. Bıktım. O yüzden rica ediyorum. Allah aşkına sevmeyin.
İpek!
Hadi. Saat 6 oluyor, çıkmıyor muyuz?
Çağla Hanım bir iki, üç, beş, beş, 10 tane iş verdi de onları bitirmeye çalışıyorum.
Ama pazartesiye bırak gerisini. Trafiğe kalacağız öbür türlü. Hadi.
Aa, tatil bekler, iş beklemez Murat Bey. Ben patronumdan böyle gördüm.
Vay, tek işkolik ben değilmişim öyle mi?
Hı hı. Siz Çağla ile el ele verip beni yoldan çıkardınız.
İyi madem. Sen işle güçle meşgulken ben de gideyim eve bir yüzerim, duşumu alayım öyle gelirim.
Anlaştık.
Ne?
Fuara gideceğimiz için ben çok heyecanlıyım sadece.
İyi bakalım. Bir saate gelirim o zaman ben. Kolay gelsin.
Sağ ol. Niye durdu şimdi bu?
Hayat sakin ol. Çağla ne dedi? Oluyormuş böyle şeyler. Üst üste basılınca şimdi biri gelecek, kapıyı açacak. Elektrikler niye gitti? Elektrikler niye gitti? Niye gitti bu elektrik? Elektrikler niye gitti? Bilmiyorum. Bir gelecek. Çıkarın beni buradan! İmdat! İmdat! Çıkarın beni buradan! Duramıyorum ben burada, nefes alamıyorum ben. Çıkarın beni buradan! Çok karanlık burası. Çok, çok karanlık, çok kapalı burası. Çıkarın beni buradan! Çıkarın! Çıkarın beni buradan lütfen, imdat! İmdat!
Hoş geldiniz Murat Bey. Bir şey mi oldu?
Yok, asistanım bekliyordum da gelmedi hala.
Çağla Hanım çıkalı oldu bayağı.
Yok, diğer asistan.
Ha, onu görmedim. İçeridedir herhalde. Bakmamı ister misiniz?
Yok yok, ben bakarım.
Ay yanlışlıkla. Nefes alamıyorum ben. Nefes alamıyorum ben.